Turan.
Ne, ne olur önce sakin ol. Ne olur.
Geldi değil mi? Doğan geldi.
Evet, geldi. Gelmiş.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilsem yapardım zaten.
Allah'ım. Ya Turan ne yapacağız?
Gel, sakin ol bir. Oturup konuşalım hadi kalk. Kalk.
Ne yapacağız Allah'ım, ne yapacağız? Ne yapacağız Allah'ım, ne yapacağız? Sen nasıl anladın peki?
Bazı şüphelerim oldu. Hatırlamadığı anlar varmış.
Doktora gitmedi mi? Gerçi gitmesi mi iyi, gitmemesi mi iyi bilmiyorum.
Ne demek o?
Ya öğrenirse? Hasta olduğunu, başkasına dönüştüğünü ve hatırlamadığını ya öğrenirse? En kötüsü her şeyi öğrenirse. Annesi babası olmadığımızı öğrenirse ne yaparız Turan, ne yaparız? Ne yaparız?
Bilmiyorum. Belki de en doğrusu bu.
Ne? Bizi asla affetmez, affetmez bizi. Bak, biz ona sevgimizi verdik. Şefkatimizi verdik. O ağladı, onunla ağladık. O sevindi, hep beraber sevindik. Ha. Yok, Turan olmaz, olmaz. O bizi affetmez. Affetmez bizi.
Mesele sadece Kenan'ın öğrenmesi olsa iyi. Daha büyük, daha başka bir şey var. Başkalarının öğrenmesi. Koca bir ülkenin öğrenmesi.
Turan, Turan ne olur böyle durmayalım, böyle durmayalım. Bir şeyler yapalım, bir çözüm bulalım. Bir çözüm bulalım.
Galiba en doğrusu gidip Kenan'la konuşmak.
Olmaz, olmaz, olmaz. Kenan hasta olduğunu öğrenirse her şeyi öğrenmek ister. Olmaz.
Şimdiye kadar söylemeyerek büyük kötülük yaptık zaten.
Kenan, Kenan ailesini bulmak isteyebilir, onların peşine düşebilir. Onlar da ünlü diye Kenan'ın peşini bırakmazlar. Ya Kenan bize küserse? Ya bizden vazgeçerse?
Yani saçmalıyorsun şu anda.
Saçmalamıyorum, saçmalamıyorum. Olabilir, bunlar olabilir. Kenan bize küsebilir.
Bunlar endişelenecek şeyler değil.
Turan, o benim hayattaki her şeyim. Ne olur, ne olur sana yalvarıyorum. Ne olur yalvarıyorum sana Turan. Ne olur bir şeyler yap, bir şeyler yap. Onu kaybetmek istemiyorum. Ne olur bana söz ver. Bana söz ver, bir şeyler yap Turan. Ne olur bir şeyler yap. Ben Kenan'ı kaybetmek istemiyorum. Ben onu kaybetmek istemiyorum Turan. Ne olursun.
Tamam, tamam.
Bana söz ver, tamam mı? Bak söz ver bana.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, tamam.
Bana söz ver.
Tamam, sakin ol.
Ben Kenan'ı kaybetmek istemiyorum.
Nevin, Nevin.
Söz ver bana, söz ver bana, söz ver, söz ver, söz ver.
Tamam, tamam söz ama önce sen sakin ol. Tamam, sakin ol.
Söz ver.
Tamam, söz veriyorum, tamam, sakin. Söz, bir çözüm bulacağım. Tamam, tamam. Biz, biz el ele, böyle aile gibi. Sen, ben, Kenan birlikte üstesinden geleceğiz bu işi. Tamam. Mutlaka bir çaresini bulacağım ama sen de bana söz ver. Ben bir çözüm bulana kadar Kenan'a hiçbir şey söylemeyeceksin, hiçbir şey belli etmeyeceksin. Her şey normalmiş gibi davranacaksın, tamam mı? Ben bir çözüm bulacağım mutlaka. Nevin, hiç uyumadın mı sen?
Hiç uyumadım.
Ne olur sana söylediğime pişman etme beni, olur mu?
Kenan'ı düşündüm sabaha kadar.
Bunu konuştuk bunu.
Elimde değil yani. Mesele Kenan olunca o kadar güçlü olamıyorum.
Ya, olmalısın. Tam tersi. Kenan için güçlü olmalısın.
Bunca yıl sonra başladığımız yere geri döndük ha Turan.
Evet. Aslında her an gelmesinden korktuğumuz o gün geldi.
Çok zorlu bir mücadele bizi bekliyor. Her ne olursa olsun onun yanında olacağız değil mi?
Kesinlikle. Her ne olursa olsun.